Yo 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 selam dostlar. Bugün Rahip Modu günlüklerinin on yedinci günü. Ee, bugün kısa keseceğim. Yani aslında çok güzel bir gün olacak diye başladım ama sabahtan yaptığım yanlış alışkanlıklar, yanlış şeyleri falan tabii bırakamadığım için bırakmam lazım ki ama bırakmadığım için diye düzeltmek istiyorum o zaman. Ee, gün çok kötü geçti ama sa- işte sekize kadar boş yaptım, öyle gezdim, ettim, boş yaptım, boş gezdim, hiçbir şey yapmadım. Ama sekizden sonra T Y T biyolojiyi bitirmeye karar verdim. Önce Doktor Biyoloji'den izledim. Elimde de benim bu kitabı vardı. Kendisini geçen sene almıştım. Bayağı iyi bir kitap vardı. Yani tavsiye ederim eğer almak istiyorsanız. Reklam değil, kendi paramla aldım zaten. Kim reklam verecekse de altı aboneli insan. Ondan sonra e, buradan bayağı bitirdim. Ondan sonra bu Ace'in kitabı vardı. Hoca bana ödev vermişti oradan. Onu bitirdim. Bir de biyotikten ödevim vardı. Onu daha bitirmedim. Sadece Ace'tekini bitirdim. Çünkü basitti, on on beş soruydu. Bir de bunu çözdüm. Ee, daha sonra buradan totalde e, üç tane deneme yaptım. Üçünde de sadece bir yanlışım çıkıyor. O da ya dikkat hatası çıktı ya da e, mitoz mayozdan çıktı. Yani artık eksiğim yok. E, sayabiliriz. Mitoz mayoz dışında mitoz mayozu da halledeceğim inşallah. E, yapamadığım yanlışlara da baktım. Yapamadığım yanlışları da daha sonradan çözebildim. E, daha yani tamamladık artık konuları. Eksiklerimi bildiğim için hızlı bir şekilde tekrar ettim. Yaklaşık bir iki saat kırk beş dakikalık çalışmayla T Y T biyoloji davasında kapattım gibi bir şey oldu. Tabi biraz daha eklemeler yapılacak bunun üstüne. Biraz daha soru çözerim, deneme çözerim ama, e, şu anlık bitmiş gibi gözüküyor. Denemelere yansıyacağını düşünüyorum. Zaten yarın da bir deneme yapacağım. E, yarınki videoda görürsünüz. Yarınki videoda bir doksan nete çıkmış olmayı umuyorum. Düşünüyorum en azından. Ee, yani çok bir şey yapmadım ama, e, sabah yanlış başlarsanız devamı da yanlış gidiyor. Onu çok iyi anladım. Ee, çok da diyecek bir şey yok. Ders çalışmak lazım. Ee, yarınki bir denemeye bir bakalım. Ona göre bir hareket alacağız. Bir aksiyon alacağız. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.